Kelebeğe göre üçün altıya oranı birin ikiye oranına eşittir. O halde B D C üçgeninde benzerlik yapacak olursak K'nın tamamı üç K'ya oranı için X'in altıya oranı diyebiliriz. Buradan birin üçe oranı o halde X'in altıya oranı olacağından iki katı altı olduğuna göre iki katı X değeri iki santimetre olarak ulaşılır. Öncelikle kelebekten dörde on iki oranının dört K'ya on iki K oranı olarak yazılabilir. B C D üçgeninde de benzerlik yaptığımızda dördün on altı K'ya oranı X'in on ikiye oranına eşittir. Yani dört bölü on altı eşit olmalı X bölü on iki. Buradan da dört katı olduğuna göre geriye doğru dört katına gidecek olursak X değeri üç santimetre olarak elde edilir. C F'nin tamamına oranı dört bölü on ikiye eşittir. O halde dört bölü on iki oranı da bir bölü üçtür. Yani K'ya üç K'dır. Dolayısıyla F B'ye iki K gelecektir. Buradan kelebek benzerliğinden X'in on ikiye oranını K'nın iki K'ya oranı diyebiliriz. bire iki oranı var. O halde X değeri on ikinin yarısı altı santimetre olur.
Öncelikle A'nın A artı B'ye oranı için X'in otuz altıya oranı yazabiliriz. Ardından B'nin B artı A'ya oranı için X'in yüz sekize oranı yazabiliriz. Karşılıklı olarak oranladığımızda A artı B'ler sadeleşir ve A bölü B'nin yüz sekiz bölü otuz altı olduğunu söyleyebiliriz. Bu da bir bölü üç oranıyla ifade edilir. O halde A üçün katı iken B değeri birin bir katı olmalı. Böylece yüksekliğine h diyecek olursak h'ın otuz altıya oranı üç K'nın dört K'ya oranı şeklinde yazılabilir. dört kat otuz altı ise üç kat da yirmi yedi olacaktır. Böylece C seçeneğine ulaşılır.
Öncelikle altının yirmi dörde oranını yazacak olursak bir bölü dört oranı elde edilir. O halde bir iken tamamı dört olmalı. Yani kalan parça üçtür. O halde B, C, D üçgeninde üçün dörde oranı altının x oranına eşittir diyebiliriz. O halde iki katı altı olduğuna göre iki katı sekiz santimetre olacaktır A seçeneğinde.